Hayat ne güzel. Bir daha dünyaya gelirsem yine asker olacağım.
Ben sahip buralara gelelim diyorum. Ama sakalım yok diye dinlemiyorsun. Orada burada avarelik ediyorsun.
Vallahi. Sakal bıraksana sen.
He, bırakayım değil mi?
Bırak vallahi, bırak bırak. Dedeme benzersin. Dede.
Torunum.
Şaşkın dede.
Torunum benim.
Ne getirdin bana Kore'den?
Kendimi getirdim torunum.
Öpeyim. Öpeyim. Dede.
Torunum.
Mis gibi dede kokuyor.
Canım benim, ben de seni seviyorum.
Kudu.
Kudu. Ben de seni seviyorum torunum ama Müjde'yi daha çok seviyorum he.
Ne yapalım? Kısmet. Müjdemi isterim. Bak müjde geldi. Dede, müjdeler iki oldu.
O kim be? Ne arıyor bu karılar askerli?
Seferberlik ilan edildi dede.
Ne haber beyler? Ne haber beyler?
Ula bize selam verdiler. Kim ki bunlar?
Subay olmasınlar.
Ula ajandırlar belki. Dikkatli konuş, renk vermeyelim.
Ha. İkişerden dört tane. Sen nasıl istersen dedem benim.
Torunum.
Ya neler çeviriyorsunuz siz yine?
Yok bir şey. Ben muz kiralıyorum sahilde. Banana, ringo, muz, sosis. Çek, çek iki döner.
Emredersin şef.
Kafa bulmayı bırakın. Şimdi ikinize de girişeceğim.
Ya vallahi temizledik komutanım.
Yalan söylüyor. Sus. Nasıl temizlik bu? Her taraf yaprak. Görmüyor musun?
Ama komutanım biz temizledikten sonra tekrar dökülüyor bunlar. Ya ağaç işte, emir komuta zinciri falan dinlemiyorlar bunlar.
Sus. Cevap verme.
Aztek'te iki tane. Ula birine tahammül edemiyorum. İki tane oldular.
Yoklar, yoklar.
Siz niye duruyorsunuz burada? Toplasanıza yaprakları.
Uy, yine varlar.
Aztek dönüyor. Bir kez daha dönüyor. Üçlü aksıl.
Ne oluyor be? Aa, manyamış bunlar. Hem siz niye duruyorsunuz burada? Toplasanıza ya.
Yaprak mı? O ne ya?
Bana bak asker. Bana bak. Ne bu lakaytlik?
Laka, lakari, lakari bomba.
Şşt, lan ne yapıyorsunuz lan? Oğlum lan.
Saçmalıyorlar vallahi.
Şunlara bak şunlara. Komutanın karşısında nasıl duruyorlar?
Hiç.
Kendine gel. Komutanmış dede.
Kusura bakmayın komutanım. Bir an dalgaya düştük.
Ben sizi dalgaya düşüreceğim şimdi. İyice sapıttınız siz.
Sapıttık. Söz verdik sapıtmayacağız diye. Nasıl affettirsek kendimizi? Yahu.
Tamam tamam. Toplayın hemen şu yaprakları. Manyak herifler.
Ne oluyor be?
Sen bakarken olmaz. Utanıyoruz. Sen git. Biz öyle toplayacağız.
Aa, siz iyice kafayı yediniz. Sizinle uğraşamam şimdi. Salak şeyler.
Ne güzel yaprak değil mi? Dolma saralım biz bununla.
Aman ne zeka. Dolma yapmak için topluyoruz zaten.
Eyvallah.
Yırtıklarını toplama. Düzgünlerini al.
Torunum, tansiyonun düşmüş. Kalbin üç buçuk atıyor. Hemen tuzlu ayran iç.
İçemem. Oruçluyum.
O zaman senin yerine ben içiyorum.
İçemezsin. Sen de oruçlusun.
He, oruçluyum.
Duydun mu? Levent Üsteğmen dönmüş.
Eh, vatana millete hayırlı olsun.
Gidip konuşmayacak mısın?
Ay boş versene. Konuşmaktan sıkıldım artık. Ne hali varsa görsün. Aa, ne olmuş buraya böyle ya?
Sabah böyle değildi.
Vedat!
Ya sinirim bozuk zaten. Biri mantarlarımı yedi var ya. Bir yakalarsam ebesini...
Yavaş babacan. Ayıp oluyor be.
Sen mi yedin yoksa?
Hı, ben yedim. Ne işim olur senin mantarınla pantarınla?
Hayda! Niye getirdiniz oğlum bu yaprakları buraya?
Yaprak dökümü.
Ne şey?
Şşş, ne olmuş lan bunlara bile? Aplandınız mı oğlum? Şşş, Cemal, Cemal.
Sıram mı geldi? Çıkayım mı sahneye? Nasıl kiydi sağ o kötü vokli zadi?
Oğlum otur be. Ne diyor oğlum bunlar?
Aa, ziyaretçi parkında da bir gariptiler. Anlamadım vallahi.
Bırakın oğlum. Oyun yapıyorlar bunlar akılları sıra. Demincek yemekhaneye de geldiler sarmaş dolaş. Güya Cemal bunun dedesi miymiş neymiş? Canı yaprak dolma çekmiş falan.
Dedeciğim öpeyim.
Öp yavrum.
Ne oluyor lan?
El öpenleri çok olsun torunum. Berhudar ol yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim. Şşt, Vedat oğlum Cemal. Oğlum ateşleri falan da yok. Ne oluyor lan?
Hadi beyler hadi bakalım hadi kalk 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 kalk. Herkes içtimaya. Çabuk çabuk.
İçtima mı? E daha vakit varmış komutanım ya.
Nöbetçi amiri Tahir Yüzbaşı.
Anlaşıldı şimdi.
Ya of ya.
Ne of?
Özür dilerim komutanım.
Ya bununla kalsa iyi.
Yemekte içtima.
Yemekten sonra içtima.
Vallahi yatakhanede bile sayarlar tek tek. Gelip sayar.
Hadi söylemeyin hadi çabuk. Hadi bakayım siz de. Hadi çabuk çabuk.
Ben daha son durakta ineceğim.
Şşt, hadi hadi Vedat.
Şoför bey.
Yürü. Yürü be oğlum.
Baba.
Ne şoförü ne babası yürü be.
Torunum, torunumu nereye götürüyorsunuz?